Merhaba kuzucuklar. Yeni bir masal dinlemeye ne dersiniz? Bugün dinleyeceğiniz masalın adı İki Güvercin. Hiçbir yer insanın kendi evi gibi olmaz derler. Çünkü ana sıcaklığını başka hiçbir yerde bulamazsınız. Güvercinin biri kendi yuvasını bırakmış da sonra başına neler gelmiş. Hadi dinleyin bakalım. Eskiden ormanın birindeki bir ağacın kovuğunda iki güvercin birlikte yaşıyormuş. Bunlar çok iyi arkadaşmışlar. Birbirleriyle iyi geçinirler, içtikleri su ayrı gitmezmiş. Sessiz, sakin, güven içinde yaşayıp gidiyorlarmış. Günün birinde güvercinlerden birini yaşadıkları bu tekdüze yaşam sıkmış. Daha başka yerleri görmek istemiş. Arkadaşına, kusura bakma ama ben buradan ayrılıp başka yerlere gitmek istiyorum. Artık her gün aynı şeyleri yapmaktan, aynı yerleri görmekten bıktım. Gezip dolaşmak istiyorum, demiş. Arkadaşı boynunu bükerek, sen bilirsin. Burada mutlu bir yaşantımız var. Her yeri tanıyoruz. Karşılaşabileceğimiz tehlikeleri de, onlardan korunmanın yollarını da aşağı yukarı biliyoruz. Kısacası güven içinde yaşıyoruz. Bana sorarsan bilmediğin, görmediğin yerlere gidip kendini tehlikeye atma. Sonra pişman olursun, demiş. Öteki arkadaşını dinlememiş bile. Tatlı hayallere dalarak, şöyle bir düşün. Çok başka yerler göreceğim. Hepsi de birbirinden güzel yerler. Çünkü dünya çok güzel. Ben bu güzelliklerin ortasında özgürce dolaşacağım. Bugün burada, yarın orada. Ne dersen de beni caydıramazsın, demiş. Bunun üstüne iki arkadaş vedalaşıp ayrılmışlar. Yuvasından ayrılan güvercin kanatlarını çırparak uzaklaşmış. Uçmuş, uçmuş, gerçekten de çok güzel yerler görmüş. Birçok orman aşmış, ırmaklardan geçmiş, dibi ayna gibi görünen berrak göllerden su içmiş. Güvercin bunları gördükçe iyi ki bu yolculuğa çıktım diye sevinip duruyormuş. Böyle böyle uçarken birdenbire hava kararmış. Ardından da bardaktan boşalırcasına bir yağmur başlamış. Güvercin ne yapsın? Kendini güçlükle bir ağacın dalları arasına atmış. Ama ağacın dallarıyla yaprakları da koruyamamış onu. Sırılsıklam olmuş. Bir süre sonra yağmur durunca yeniden havalanmış. Uçmuş, uçmuş. Önüne bir buğday tarlası çıkmış. Karnı da öyle acıkmış ki hemen tarlaya konmuş. Bulduğu buğday tanelerini yemeye başlamış.
Derken kendisi gibi buğdayları yemeye gelen güvercinler için kurulmuş bir tuzağa yakalanmış. İlk kez karşılaştığı bu tuzak içinde ne yapacağını bilememiş. Yüreği küt küt atarak can korkusuyla çırpınmaya başlamış. Çırpın ha çırpın. Sonunda tuzağın biraz da çürük olan ipleri kopmuş. Tuzaktan kurtulur kurtulmaz oradan uzaklaşmış. Uçmaya başlamış. Yerdeki tehlikelerden korunmak için epey yüksekten uçuyormuş. Bu sırada güvercini bir şahin görüp hızla üstüne saldırmış. Aynı anda da bir kartal şahini görüp ona saldırmış. Güvercin tam yakalanacakken kartalın sayesinde kaçıp kurtulmuş. Hemen alçalıp bir evin saçağına sığınmış. İnsanlardan zarar gelmez diye düşünüyormuş. Tam o sırada evin bahçesinde elinde kuş sapanıyla dolaşan bir çocuk onu görmüş. Sapanını çekip içindeki taşı güvercine savurmuş. Güvercin kanadından vurulmuş. Zavallı güvercin yuvasından ayrıldığına bin kere pişman olmuş. Nasıl olmasın? Kanadı kırık ve yakalanmak üzereymiş. Can havliyle havalanmış. Çocuğun gelip kendisini yakalamaması için yaralı yaralı uçup oradan uzaklaşmış. Uçmuş, uçmuş, sonunda eski yuvasına kavuşmuş. Gözyaşları içinde arkadaşını kucaklayarak bir daha ne arkadaşından ne de yuvasından ayrılacağına dair söz vermiş. Böylece ikisi de yeniden mutlu ve mesut yaşamlarına geri dönmüşler. Merhaba kuzucuklar. Bugün size yine bir tilki masalı okuyacağım. Masalımızın ismi Tilki ile Tavşan. Günlerden bir gün karnı çok acıkan bir kurt ormanda av aramaya başlar. Çok geçmeden derenin kenarında uyuyan bir tavşan görür. Zavallı tavşan kurt ile karşı karşıya geldiğinde artık kaçacak şansı kalmamıştır. Ancak zekasını kullanıp hile yaparak kurt belasından kurtulmayı düşünür. Bundan sonra kurda övgü dolu sözler söylemeye başlar. Ey şanlı sultanım, canım size feda olsun. Sizin yeminiz olmak benim için ne büyük şeref. Lakin ben küçük ve zayıf bir hayvan olduğum için karnınızı doyuramam. Ama benim tilki bir komşum var. Eğer izin verirseniz onu size getireyim de güzel bir ziyafet çekin. Av için bu kadar yorulduğunuza da değsin.
Diye süslü sözler söyler. Bu güzel ve süslü sözler kurdun hoşuna gider. İkisi birlikte tilkinin yuvasına giderler. Tavşan içeri girer ve tilkiyi selamlar. Sevgili komşum, uzak ülkelerin birinden asil bir misafiriniz sizi ziyarete gelmiş. Sizin ne kadar saygıdeğer biri olduğunuzu duyunca ziyaret etmek istemiş. Müsaade buyurursanız kapının önünde beklemektedir. İzniniz varsa tanışmanız ve sohbet etmeniz için içeri davet edin, der. E kurnaz tilki tavşana pek inanmaz ve sözlerinin arkasında bir hile gizli olduğunu anlar. Ama bu durumu belli etmez. Tavşana teşekkür ederek misafiri içeri alacağını söyler. Ancak evim pek müsait değil, misafirimize ayıp olmasın. Siz biraz dışarıda bekleyin de eve çeki düzen vereyim, sonra sizi içeri alayım, der. Tavşan dışarı çıkar, kurdun yanına gider ve tilkiyi kandırdığını, birazdan içeri gireceklerini söyler. Bu arada tilki iki kapılı olan yuvasının arka kapısından çıkıp bakar ve dışarıda bekleyen kurdu görür. Tilki her türlü tehlikeye karşı bir tedbir olsun diye yuvasının kapısının iç kısmına derin bir çukur kazmış, üstünü de çalı çırpıyla örtmüştür. Bu sebeple onları evine almakta bir kötülük görmez ve kurt da tavşanı içeri davet eder. Tavşanla kurt yuvaya daldıklarında ikisi birden derin çukura düşerler. Tilki de diğer kapıdan kaçar ve kurtulur. Tavşan ise çukurun içinde kurdun yemeği olur. Bizim küçük tavşan akılsızlığıyla kendi sonunu kendi hazırlamış olur. Tatlı rüyalar, iyi uykular dilerim kuzucuklar. Kanalımı sevdiyseniz eğer abone olursunuz değil mi?